Gel gel bir daha çek o onların fotoğrafını tam bir daha çek, bir daha koy, göt gibi kalsın. Kastıkların epe boş boşuna. Bütün klan yaz bütün klan.
Video açık şu an, video alıyorum.
Oo, en güzelini yap. Bari ben de çıkayım dur. Üste doğru tut da videoyu çevir. Beni görüyor mu şimdi? Beni görüyor mu beni?
Evet, şu an tam dibimdesin. <laughs>
Lan. <laughs> Dur kapatma dur. Çekeceğim. Görüyor musun?
Aynen. Yanıma gel yanıma. I am Sasa'nın dibine gel. Benim üstüme gel. Böyle hepsini tek tek Z'ye alıyorum onu içinde.
En iyisi en iyisi. Adamlara bak lan, ne NP kasıyorlar ne bir bok.
Lan ölürken çek beni.